Oy. Yine yenileceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şöyle bir geçelim. Murat'ı sevmeyen var mı aranızda arkadaşlar?
Angel.
Murat'ı sevmeyen var mı? Murat bak şimdi senin yayıncılar nasıl çekeceğim. Murat'ı sevmeyen varsa benden tarafa gelsin.
Angel az önce yüzüne makyaj yaptım geldim ben.
Hani dudağına bakayım bir. Hani rujlar sürmemiş.
Angel'in yüzüne makyaj yaptım geldim az önce ben.
<laughs>
<laughs>
Makyaj yaptım geldim diyorum.
Kime le?
Ya burada biri var biliyor musun?
Arkadaşlar şu PK'yı alalım artık bak. Bir tane PK alabildik ya.
Ya biraz zor oldu ama işte yani yaptık bir şekilde makyajını.
Şu Mustafa abi Ramazan'ı bir çağır gelsene şu Afyonlu'yu ya. <laughs>
Biraz kahverengi oldu ama idare et.
Çok koyu oldu.
Abi Murat PK'da bir beni yenebiliyor.
Terledim içeride. <laughs> ATM parayı kabul etmedi. Ben veriyorum o çıkarıyor. Ben veriyorum o çıkarıyor.
<laughs> Oğlum Murat. O zaman bayağı bir ter döktüm.
<laughs> Bayağı terledim. Yoruldum içeride.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Nasip hadi biz bu ATM'yi değiştirelim. Bu ATM benim başıma sıkıntı açacak.
Parayı almıyor diye.
Parayı almıyor.
Murat kapağı bozulmuştur onun. O paranın girdiği kapaklar.
Okan Yiğit diyor.
Arkadaşlar 128 kişiyiz. Niye tıklamıyoruz? Bak 128 kişi tıklasa zaten yenecektik ya.
Yok yok Yıldız abla yok.
Allah Allah.
Yok yok öyle şey yok.
Böyle böyle yürüsün ya ondan diyor o.
Ya ben öyle normalde de öyle yürüyorum.
Mustafa abi yayın açacak mısın birazdan?